Avrupa'nın doğusunda ve Karadeniz'in kuzeyinde bulunan, günümüzde Ukrayna olarak adlandırılan topraklara bir zamanlar Ruthenia denilirdi. Eski Arap coğrafyacılar bölgeyi tanımlamak için Rutenya'dan bozma bir kelime olan Rusiye diye telaffuz ederlerdi. Osmanlılar da onları takiben bu topraklara Rusiye ve insanlarına Rutenyalı manasında Rus diyorlardı. Günümüz Ruslarına ise Moskov derlerdi. Ukrayna yani o zamanki adıyla Ruthenia 1569 yılına gelindiğinde Lublin Antlaşması'yla kesin olarak birleşen ki Osmanlıların kısaca Lehistan dedikleri Lehistan-Litvanya ortak tacının idaresi altında bulunuyordu. Uygulanan yoğun asimilasyon politikaları Ukrayna'nın ulusal tepkisini temsil edecek olan Kazakların tarih sahnesine çıkmasına neden oldu. Don, Özü ve Aksu boylarında yaşayan Hristiyan Ortodoks Slav topluluklara kaçak manasında Kazak ismi uygun görülmüştür. Bu insanlar mevcut vergi ve toprak rejiminden kaçıp güneydeki sahipsiz bozkırlara yerleştikleri için bu isimle anılırlar. İdarecileri yine Türkçe ataman kelimesinden bozma Hetman ünvanına sahiptiler. Kazaklara benzer yaşam tarzına sahip Tatarları Lehistan'dan uzak tutmaları karşılığında çeşitli imtiyazlar tanındı. Zamanla bu imtiyazların cazibesine kapılan pek çok insan köy ve kasabalarını terk edip sınırlara doğru aktılar. Böylece Ukrayna yani Serhat bölgesi tanımı doğmuş oldu.